Skandal.
Şak diye. Spike'ı yerleştir. Ultim hazır. Basket.
Bir düşman kaldı.
Kalkma oradan canım. Birini vurdum. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız? Kolaydı. Crit attım. Ben kaçar. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gençleştim resmen. Burada kalayım. Zor. Şak diye.
Abi ben alıyordum abi.
Elimden gelen bu.
Altına at ama.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Ha şöyle.
Oo, bir de üstten pikleyenimiz yok diyorum.
Basit.
Kimse sikinde bile takmıyor kanka.
Öldün çık.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Tıkşın tıkşın. Kolaydı.
Bir düşman kaldı.
Klon pikleme. Bravo. O P.
Gelin beraber.
Üstü kalsın.
Helal.
Gen
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ultin var zaten.
Helal.
Helal size.
O P al, O P al. O
Selam.
İkisi de B'de.
Gençleş.
Spike ortada düştü.
İyi misin?
Helal. Orada bir daha var.
Gençleştim.